Stok videolarla oluşturulmuş bir YouTube kanalı sizce ayda ortalama ne kadar kazanıyordur? Scenic Hunter kanalı tam da böyle bir kanal ve aylık 355 bin görüntülenmeye ortalama 900 ila 2500 dolar arasında gelir elde ediyor. Benzer kanallara da bir bakalım. Ortalama nasılmış? Kafamızda bir otursun. Joyce Travel kanalı da 420 bin görüntülenmeye son ayda 280 ila 914 arasında gelir elde etmiş. Üstelik bu gezi videolarını yapmak için illa dünya turuna çıkmamız ya da kendi görsellerimizi kullanmamız da gerekmiyor. Şimdi sizlere bu basit mantığı 30 dakikalık sınırsız videolar yapmanıza imkan tanıyan Pictory ile adım adım nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Pictory tıpkı InVideo gibi her şeyi bir arada sunan bir araç. Metinden, URL'den, görselden ve sunum dosyasından hızlı bir şekilde videolar üretmenize imkan tanıyor. Görsel, video, metin, seslendirme ve video düzenleme süreçlerini tek yerden yönetme kolaylığı sağlıyor ve tabii ki hiçbir uzmanlığa da gerek yok. Oldukça basit bir arayüzü var. Yani bir fikrinizin olması YouTube kanalı açıp ek gelir elde etmeniz için yeterli. Hadi o zaman Pictory'nin yapabildiklerine bir göz atalım. Get Started Free'ye tıklayıp ücretsiz denememizi başlatalım. Sizleri karşılayacak olan arayüz bu. Kendi skriptinizle ya da bir makale ile video oluşturabilirsiniz. Diyelim ki elinizde bir gezi yazısı var ya da ChatGPT'ye bir metin yazdırdınız. O zaman bu alanı kullanıp video skriptlerini son haline getirdikten sonra videonuzu hızlı bir şekilde oluşturabilirsiniz. Ancak seyahat kanalı örneğinden yola çıktığımız için, benim de bir seyahat blogum olduğu için ben URL'den video oluşturma seçeneğinden ilerleyeceğim. Tutmayınbizi.com'daki Bali'de yapılacak 17 aktivite yazısının linkini kopyalıyorum. Tüm yazıyı sol tarafa getirdi gördüğünüz gibi. Eğer bir makale yazacaksanız da makalenizi buraya doğrudan yapıştırmanız aynı işlevi görecektir. URL'den getirdiğinde de aslında benzerini yap. Sağ tarafta da videoda subtitle olarak görünecek ve seslendirilecek metinler var. Bu kısım önemli. Bu kısımda düzenlemeler yapmamız gerekiyor. Buraları dikkatlice okuyup son haline bizim getirmemiz gerçekten burada dikkat etmemiz gereken bir alan. Ardından üstteki Next butonuna tıklayıp videomu oluştur diyorum. Bakın, sahnelere uygun görseller otomatik olarak geldi. Blogdaki görselleri de kullandığını görüyorum aralarda. Yani bu şekilde aslında videomuzu özgünleştirmiş de oluyoruz. Şimdi neleri düzenleyebiliyoruz? Sırasıyla bakalım. Sahnenin süresini değiştirebiliyoruz. Videonun ölçülerini değiştirebiliyoruz. Yani Shorts olarak da yayınlayabiliriz. Instagram gönderisi gibi de düzenleyebiliriz. Görsellerle yazılar uyumlu mu? Bunları kontrol edip görseli ya da metni değiştirebiliriz ya da tamamen silebiliriz. Mesela kahve içtiğim fotoğrafta Bali masajından bahsetmiş. Bunun yerini sürükleyip değiştirerek metni yeniden yazıyorum. Böyle hatalar yapabiliyor. O yüzden son kontrol lütfen bizlerde olsun.
Visual sekmesi altında videoları aratıp beğendiklerimizde Replace butonunu kullanarak değiştirebiliyoruz. Ben surf için daha uygun bir video seçtim mesela. Ayrıca kategori ve stil aratması da yapabiliyoruz bu alanda. Ses bölümüne gelelim. Burada metnimizin dili Türkçe olduğu için doğrudan Türkçe seslendirme seçeneklerini getirdi bize. İsterseniz dinleyip değişiklik yapabilirsiniz seslendirecek kişiyle ilgili.
Şşt, bak bak yine bir şey diyeceğim. Reader uygulamasında var ya, bir baktım 79 milyon. Metin okutmada da
Ey asil izleyiciler! Ben
Hayattaki en büyük zorluk kendimizi
Şşt, bir şey diyeceğim. İşte seri, akıcı, anlaşılır ve doğal. Doğru promptlar girerek benimle hızlı Instagram içerikleri hazırlayabilirsin.
Ben birini seçtim. Bakalım video metnimizi nasıl okuyor.
Bali'nin mavi sularında kaybolmak gerçekten hayal gücünün ötesine geçiyor. Hazır mısınız?
Arka plan müziğini de otomatik olarak seçmiş fark ettiyseniz ama beğenmediyseniz yine burada kütüphaneden değiştirebilirsiniz. Ya da yapay zeka ile kendi müziğinizi yapıp sisteme yükleyebilirsiniz. Bunu detaylıca bir videoda anlatmıştım. Linkini açıklamaya bırakacağım sizler için. Seslerin birbirine karışmaması için son olarak ayarlarını da yapıyorum. Gelelim şimdi stil sekmesine. Burada altyazının nasıl görüneceğini düzenliyoruz aslında. Stili seçebiliyoruz, renk, font gibi değişiklikleri yapabiliyoruz. Düzenlemeleri yaptıktan sonra tüm sahnelere uygula diyebiliyoruz aynı zamanda. Bu özellik de gayet işimizi kolaylaştıracak bir özellik. Yukarıdan Apply All dedikten sonra tüm sahnelere bu özellikler yansımış olacak. Text bölümünde ise ayrıca eklemek isteyeceğimiz bir başlık gibi bir alan olursa işte özlü söz vesaire gibi bunlar için de seçenekler var. Mesela ben şimdi ilk slayda Bali'de yapılacak 17 aktivite gibi bir başlık yazıyorum. Bu yazının da fontuyla, rengiyle vesaire oynayabiliyorum istediğim gibi. Branding sekmesi boş. Çünkü burada aslında bir markanız, logonuz vesaire varsa buraya onları sizin önceden yükleyip sonrasında da buradan seçerek kullanmanız gerekiyor. Element kısmında ise sticker, GIF gibi videoları göreceksiniz. Burada dikkat çekici hale getirmek için videonuzu bunları da kullanabilirsiniz. Ben şimdi bir tane mesela tekne ekleyeceğim. Son olarak format kısmında videonun ölçülerini ve çözünürlüğünü belirleyip videonuzu indirmeye hazır hale getirebilirsiniz. Bakalım videomuz nasıl olmuş, bir göz atalım.
Bali'nin mavi sularında kaybolmak gerçekten hayal gücünün ötesine geçiyor. Hazır mısınız?
Ubud'da dev salıncakların üstünde uçuşa geçmek, özgürlüğün ve huzurun en güzel hali. Sıra dışı bir deneyim arıyorsanız Bali'de yavru köpeklerle yoga yapmayı deneyin. Tirta Empul Tapınağı'nda geleneksel arınma ritüeline katılarak manevi huzuru deneyimleyin. Sörf tahtası üzerinde dalgalarla dans etme zamanı. Bali sörf cennetinin tam kalbinde. Bali'nin büyüleyici manzaralarında kaybolurken Tegalalang pirinç teraslarında fotoğraflar çekin. Luwak kahvesi tadımı zihin açan bir lezzet deneyimiyle sizleri bekliyor. Bali masajı sonrası kahveyle tüm yorgunluğunuzu geride bırakın. Kutsal Maymun Ormanı'nda maymunlarla fotoğraf çekin. Ancak dikkatli olun. Tegenungan Şelalesi'nde serinleyerek doğanın büyüleyici gücüyle yenilenin. Gün doğumu manzarasını Batur Dağı'nda izlemek unutulmaz anlar yaratacak. ATV turuyla Bali'nin doğal güzelliklerini keşfedin ve bolca adrenalin yaşayın. Tanah Lot Tapınağı'nda gün batımını izlemek ruhunuzu canlandıracak eşsiz bir an. Nusa Penida Adası'na giderek muazzam sualtı manzaralarında kaybolun. Beach club'larda müzik eşliğinde tropikal kokteylinizi yudumlayarak eğlenin. Bali'nin zengin mutfağını keşfetmek için bir yemek kursuna katılın. Lezzet dolu anlar yaşayın.
Son olarak paketlere de göz atıp videomuzu tamamlayalım. Pictory'nin güzel yanı 14 günlük bir deneme süresi veriyor ve bu süre içerisinde 3 farklı maksimum 5 dakikalık videolar oluşturabiliyorsunuz. Ancak videoyu indirdiğinizde sol üst köşede bir Pictory logosu sizi bekliyor olacak, bilginiz olsun. 4 farklı paketi var. Diğer 3 paket ücretli. Bunlarda da en büyük farklar aslında süreler. Ne kadar fazla kullanıma ihtiyacınız varsa ona göre paketlerden seçip birini alabilirsiniz. İncelemeniz için ben linkleri, tüm bu videoda kullandığım linkleri de açıklamaya bırakıyorum sizler için. Videoyu buraya kadar dinlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmazsanız sevinirim.